Çubuklu Sevdamız programından tüm Fenerbahçelilere merhaba. Tekrar yüzümüzün gülmeye başladığı bir haftanın ardından sizlerle beraberiz. Merak edilen soruları cevaplayacağız.
Fenerbahçe'miz Spor Toto Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk oldu. Dilerseniz maçın öncesiyle başlayalım. İlk on birimizi öğrendiğinizde neler düşündünüz?
Ya ilk on birde tabii Galatasaray maçının arkasından bir takım değişiklikler hepimiz bekliyorduk. Beklentimiz olan oyuncuların bazılarını gördük diyelim, bazılarını göremedik. Ee, ama Fenerbahçe'den zaten ligin özellikle ilk döneminden, bu kırk beş günlük ara öncesinden alışığız farklı oyuncu tipleri görmeye. İşte hem savunma dizilişi değişti. Yeni transferimiz Samet ilk on birdeydi. Emre Mor ilk on birdeydi. Mert Hakan ilk on birdeydi. Tabii burada eksiklerin de önemi var. Cezalıların, sakatların. Ee, ama bir şeylerin değişmesi gerekiyordu Galatasaray maçından sonra. Yani on birin çıkmayacağını aşağı yukarı hepimiz bekliyorduk. Ee, o anlamda hani yeni de isimleri görünce daha umut dolu bir şekilde e, maçı beklemeye başladık on bir aldıktan sonra.
Fenerbahçe'miz maçtaki ilk golünü sekizinci dakikada Enner Valencia ile buldu. Valencia, Gaziantep savunmasında Ertuğrul'un hatasını değerlendirdi ve takımımızı öne geçirdi. Golle ilgili olarak devlet televizyonunda yorumculuk yapan eski bir futbolcu, hatayı yapan Ertuğrul ile ilgili olarak Fenerbahçe galip gelsin diye çok çabaladı yorumunda bulundu. Kulübümüz de konuyla ilgili kanal yönetimine duyulan rahatsızlığın bildirildiği yönünde bir açıklamada bulundu. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya her şeyden önce evet golde Ertuğrul'un hatası var ama Ertuğrul kadar kaleci Günay'ın da hatası var. Yani Ertuğrul tek başına yapmıyor hatayı. Günay çıkarken Ertuğrul'u uyarsa belki e, Ertuğrul çekilecek, Günay topu alacak ki futbolun içinde fazla sayıda olan hatalar bunlar. E, bizim de başımıza daha önce geldi bazı maçlarda. E, burada yorumu yapan kişinin eski bir futbolcu olması aslında çok acı. Sonuçta meslektaşı, yani bu işi hiç bilmiyordur. Hiç saha içinde o çimen kokusunu tatmamıştır. E, o yapabilir bu yorumu. Yani bilerek yedirdi vesaire gibi ama sen bu sahada yıllarca top oynamışsın. Milli takımda oynamışsın. E, burada genç bir meslektaşına, yaşça belki kardeşin yaşında, belki çocuğun yaşında meslektaşına gidip e, bilerek gol yedirdi. Yani açıkça şikeci iması yapıyorsun. Bu her şeyden önce ayıp. E, bunun bizlerin vergileriyle yönetilen bir devlet televizyonunda yapılması daha büyük ayıp, daha büyük e, bana göre bir suç. E, hem Fenerbahçelere karşı hem Türk futboluna karşı. İşin hukuki tarafını bilmiyorum. altmış iki yirmi ikiye göre de suç olabilir. Yarın bir gün Ertuğrul, Er, Ertuğrul kardeşimiz de çıkıp dese ki ben duydum Necati Ateş de zamanında şike yapmış dese, e, bunun bir ispatı yok, kanıtı yok. Yani çamur at izi kalsın. Ne der Necati, ne düşünür? E, bunu ona sormak lazım. E tabii Necati'yi ne kadar ciddiye aldığınıza da alakalı. Kendisi geçtiğimiz haftalarda bir programa katıldı. E, kendisine sorulan soruda daha önce forma giydiğiniz hangi oyuncuyla tekrar oynamak istersiniz dendi. Kendisi cevap olarak Maradona dedi. E, programı sunan kişi tekrar sordu ya beraber oynadığınız hangi oyuncu dedi. O yine Maradona dedi. Yani e, <laughs> bu örnekten de yola çıkarsak Necati'nin çok da ciddiye alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama söylediği yer devlet kanalı olduğu için e, bir an önce e, gereğinin yapılmasını biz de bekliyoruz.
İlk devrenin sonlarında Gaziantep Futbol Kulübü savunma oyuncularından Djilobodji'nin Enner Valencia'ya dizi ile yaptığı müdahale ile ilgili çoğu hakem otoritesi ve bizler kırmızı kart çıkmasını beklerken Mustafa Kürşat Filiz faul dahi vermedi. VAR odasında da Mete Kalkavan vardı. bir sıfır öndeydik ve rakip on kişi kalabilirdi. Bu pozisyonla ilgili neler söylersiniz?
Ya aslında sorunun içinde cevabını barındırıyor bence. Yani <laughs> VAR'ın başında Mete Kalkavan var dediğiniz zaman zaten bir parça orada bir kırmızı kart çıkmayacağını e, tahmin edebiliyoruz. E, maç oynanırken hepimiz kırmızı kart olduğunu düşündük dediğin e, soruda da geçtiği gibi. E, Mustafa Kürşat Filiz genel olarak çok kötü bir maç yönetti bence. Yani sadece Fenerbahçe aleyhine değil, lehine aleyhine kötü bir maç yönetti. E, çok yetenekli bir hakem olmadığını düşünüyorum. E, kırmızı kart özelinde de, de orada VAR'ın uyarması gerekiyor belki. Ama Mete Kalkavan e, ve Fenerbahçe isimleri yan yana geldiğinde böyle bir geçmişe doğru e, hafızalarımızı tazelediğimizde neler yaptı ortadadır. E, çok şaşırmadım ben e, kırmızı kartın verilmemesine. E, maalesef Fenerbahçe, ben bunu hep söylüyorum, e, sadece rakiple uğraşmıyor. E, hep diyoruz ki hakemi de yenmelisin. E, hakemi yenmek çok kolay ya. Bu hafta oldu evet. Ama hakemi yenmek niye Fenerbahçe'nin görevi? Yani niye diğer takımlar hakemi yenmek zorunda değil de Fenerbahçe hem rakibi hem hakemi yenmek zorunda? E, bunu da e, düşünmek ve bunu sürekli dile getirmek gerektiğini düşünüyorum. E, iyi ki e, maçın sonunda kazanan taraf Fenerbahçe oldu. Yoksa bunun dumanı çok daha fazla çıkacaktı o pozisyonun.
İkinci yarının başında Gaziantep Futbol Kulübü eşitliği yakaladı. Gol öncesinde Ferdi'nin yaptığı faul de çok konuşuldu. Hakem eğer ki Ferdi'nin Figueiredo'nun yüzüne yaptığı müdahale için faul kararı verse sarı kartını çıkarması gerekirdi ancak kart çıkmadı. Bizlere göre yerdeki hamle için faul kararı verdi ama orada da faulü gerektiren bir müdahale olmadığını gördük. Hakemin bu kararı ile ilgili neler söylersiniz?
Ben de açıkçası öncelikle ilk bakışta faul yok dedim yani. Çünkü yere bakıyorum, ayakta hiç hiçbir şekilde değmiyor. Zaten e, Figueiredo yere düşerken ayağını tutmuyor, yüzünü tutuyor. E, sonra e, eski FIFA kokartlı yardımcı hakemlerden biriyle sohbet etme fırsatı buldum. Kendisine sorduğumda yani ben de baktım yerde yok ama muhtemelen faulü yüze yapılan darbeye verdi. Avantaja bıraktı. Avantaj kaybolunca da düdüğü çaldı diyor. Orada da dediğiniz soruyu sordum. O zaman kart olması gerekmiyor mu? Yüze yapılan müdahaleler sarı kart. Orada haklısınız diyor zaten. Yani sarı kartı göstermemesi hatası. Eğer faulü e, surata yapılan hamleye verse sarı kart çıkması gerekiyordu. Vermedi. Dediğim gibi işte Mustafa Kürşat Filiz zaten kötü bir maç yönetti. Yani kötü maç yönetmek illa yanlış penaltı vermek, yanlış kırmızı kart vermek demek değil. Böyle e, takdir hakları, böyle e, yazılı kuralları uygulayamamak var. E, bunun sonucunda da golü yedik e, bir duran toptan. Ya şunu diyebilir insanlar, duran top yemeseydiniz. E, olabilir de yani sonuçta bu pozisyonda tartışılacak bir pozisyon. E, biz sadece sonu golle tamamlanmış tamamlanmamış olması önemli değil. Bir bakışı, Fenerbahçe'ye bakışı konuşmamız gerekiyor. E, o pozisyona bir bakalım rakip takımlara ne kadar çalınıyor. E, İncelemek gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Enteresan bir pozisyonda ama e, tabii o dakikada bir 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 olması e, bizi açıkçası bir parça demoralize etti.
Maç bir bir olduktan sonra Mert Hakan, Emre Mor ve Michy Batshuayi oyundan çıktı ve yerlerine Joshua King, Diego Rossi ve Lincoln dahil oldu. İlk değişiklik hamlemizle ilgili fikriniz nedir?
Ya hocamızın zaten e, Rossi hamlesi genelde eğer ilk on bir başlamadıysa genelde ilk hamlelerinden bir tanesi Rossi oluyor. Onu ben de bekliyordum yani topu çabuk ileriye götürecek bir oyuncu olduğu için. E, Batshuayi de çok gününde değildi ki King, hani ilk soruya dönersek hani ilk on birleri gördüğünüzde ben King'i görmeyince biraz şaşırmıştım açıkçası. King'i de bekliyorduk. Benim orada tek beklemediğim yani çıkma anlamında Emre Mor'un oyundan çıkmasını beklemiyordum. Ee, bizim izlediğimiz, ben şunu hiçbir zaman diyemem, hocaların baktığı açıdan bakamayız. Onların profesyonel işi bu. Ben hep şu örneği de veririm. En kötü teknik direktör bile bizden daha iyi biliyor futbolu. Ee, ki burada Jesus gibi bir e, deha var kenarda. Ee, bir şey eksik görmüş demek. Ama bana soruyorsanız ben Emre Mor'un şöyle bir oyuncu Emre Mor. Sahada kaldığı zaman oyuncu eksiltir, pas verir, şut atar, penaltı aldırabilir, rakibe kırmızı kart göstertirebilir ve kötü de oynamıyordu. E, Hatta bir pozisyonu var işte Valencia'ya topu veriyor. Belki orada özgüven eksikliği denebilir. Yani kendisi vursa daha mı net? İşte Valencia'ya çıkarıyor. Mesela o hiç konuşulmuyor. Biraz oyuncu değişiklikleriyle sorunun içine başka bir şey ekleyeyim. Orada rakip oyuncu topu atlıyor ve topu bacakları arasında sıkıştırıyor. Normalde o pozisyon çift vuruş olması lazım olduğu yerden. O da hiç konuşulmadı. Çok ciddi bir pozisyon bu arada. Yani penaltı kadar önemli bir pozisyon orada onun verilmemesi. Kürşat Filiz'in hatalarından bir tanesi de bu. Dediğim gibi yani o değişiklikler normal. Zaten bunları hepimiz bekliyorduk. Ee, ama Emre Mor'un çıkması ben açıkçası kendine ama bir parça yanlış buldum. Tabii burada şunu söyleyelim. Maç esnasında kulübeye bir sürü veri geliyor. Ee, analizler geliyor. Yani oyuncuların işte artık kondisyonunun azaldığı, sprintlerinin azaldığı e, gibi gibi. Belki de bunlarla ilgili veriler geldi ve Emre Mor oyundan alındı. Ee, ama bir hamle yapmak gerekiyordu. Sonuçta bir bir oldu. Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyor. Ee, sonunda da Fenerbahçe kazandığına göre hamleler doğru yapılmış.
Gaziantep Futbol Kulübü on kişi kaldıktan sonra Serdar Dursun ve Arda Güler hamleleri geldi. Özellikle Arda ve Rossi'nin maçın son bölümündeki iyi oyunuyla Enner Valencia ile golü bulduk ve sahadan iki bir galip ayrıldık. Birçok pozisyondan da yararlanamadık. Maçın geneliyle ilgili neler söylersiniz?
Ya tabii orada Sagal'ın atılması maçın kırılma anı. Ee, ondan sonra evet Arda çok doğru. Yani artık hocamız da zaten Fenerbahçe'de kazanmak için her şeyi yapacaktı. Ha bu arada on bir on bir oynansa da Fenerbahçe maçı kazanacaktı bana göre. Çünkü Antep refleks olarak geri çekilecekti. Ee, Arda benim ve birçok Fenerbahçeli'nin, e, Çubuklu'ya sevdası olan birçok Fenerbahçeli'nin zayıf noktası. Yani benim de bir oğlum var. Ben oyuna Arda girdiği zaman oğlum girmiş kadar seviniyorum, mutlu oluyorum. Oğlumu da oralarda hayal ediyorum büyüdüğü zaman. Ee, tabii içimizden hep şunu diyoruz. Keşke daha erken girse, Arda'yı bir parça daha fazla izlesek ama girdiği o kısa sürede bile yani işte on on dakika kala girdi. on dakikada uzadı maç. on bir dakika. yirmi bir dakika gibi sahada gördük. Ya girdikten sonra Fenerbahçe daha başka bir oyun oynuyor. Oyun kalitesi artıyor. Seyir zevki artıyor. Rakip takım, rakip deplasman bile olsak tribünlerin maçın içine girişi artıyor. Orada e, maça giden arkadaşlarımız da vardı. Daha Arda'yı çağırdığında oyuna sokmak için Antep tribünleri bile alkışlamaya başlamış. E, çok büyük bir değer Arda. E, Arda'nın girişiyle kazanmak daha da güzel oldu. Tabii burada Rossi'nin hakkını yemeyelim. E, Rossi'nin o topu çok çabuk rakip sahaya getirişi ve son golde hakikaten e, içeriye güzel bırakışı önemliydi, değerliydi. Hocamız da zaten haklarını verdi. Yani Rossi benim soktuklarım içinde en belki de iyi performansı veren Rossi'ydi ama Arda da sakatlık çıkışı geliyor yavaş yavaş dedi. Umarım artık Arda'nın daha dakikaların arttığını görürüz. Onu izleme keyfine ve zevkine daha fazla e, kavuşuruz. E, onun için de mutlu oldum açıkçası. Arda ile beraber gelen bir galibiyet olması benim açımdan daha da mutlu edici.
Teknik direktörümüz Jorge Jesus maçın ardından düzenlediği basın toplantısında Dünya Kupası arasında milli takım kampından sakat dönen Arda Güler'in yavaş yavaş iyi duruma geldiğini ve takıma önümüzdeki dönemde daha fazla yardımcı olacağını söyledi. Arda Güler'le ilgili neler söylersiniz?
Arda Güler bu camianın belki sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk futbolunun son yıllardaki bir pırlantası, bir değeri, hepimizin evladı. Artı Türkiye'de futbolun ilgiyi, Türkiye'de o ilgi kayboluyordu futbola karşı, o ilgiyi tekrar uyandırdı. Yani benim en basit kendi annemden örnek vereyim. Benim annem maç falan seyretmezdi. Arda Fenerbahçe'de oynamaya başladığından beri annem de yani e, futbol Fenerbahçe maçlarını izlemeye başladı özellikle. Bunun gibi çok örnek sayabiliriz. E, zaten çok yetenekli bir oyuncu. İşte geçenlerde bir eski İtalyan milli Cassano'nun açıklamaları var. Buradan diyor bütün İtalyan kulüplerine çağrıda bulunuyorum. Türkiye'de böyle bir oyuncu var. Bunu kaçırmayın. İtalya'da da çünkü diyor futbola olan ilgi azaldı. Böyle bir oyuncu getirirseniz futbola olan ilgi artar. Yani Arda'yı böyle sadece lokalize etmemek gerekiyor. Sadece Fenerbahçe, sadece Türkiye değil. Hakikaten inşallah Allah ona kaza, sakatlık, bela vermez. Çok çok parlak bir kariyeri olur. Tabii önceliği Fenerbahçe'de şampiyonluklar kazanmak, Şampiyonlar Ligi oynamak. Bunu da duyuyorum. Bu da ayrıca hoşuma gidiyor. Dediğim gibi Arda konusunda böyle kelimeler e, çok yeterli değil benim için. Çok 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 özel bir çocuk. Ha bu arada şunu hep söylüyorum. E, onu buraya kazandıran başta başkanımız Sayın Ali Koç olmak üzere kimin emeği varsa da çok teşekkür ediyorum. Çünkü herkesin istediği bir oyuncuydu Arda. Öyle çok bilinmeyen falan bir oyuncu değildi. Bazen böyle kahramanlık hikayeleri yazılıyor. Herkesin bildiği bir oyuncuydu. Ee, Sayın Başkanımızın özel çabalarıyla e, Fenerbahçe'ye kazandırıldı. Bunu da atlamayalım. Bazen taraftarlarımız çünkü eleştiri yaparken hep kötüyü görüyorlar, iyileri görmüyorlar. Yani bugün biz Arda için mutlu oluyorsak, Ferdi Kadıoğlu için mutlu oluyorsak e, bunların transferlerinde en önemli rolü oynayan kişi de Sayın Başkanımız Ali Koç. Bunu da e, buradan tekrar söylemek isterim.
Takımımızın yeni transferi Samet Akaydın'dan da bahsedelim. Takıma dahil olduktan sadece birkaç gün sonra maça ilk on birde başladı. Samet'in performansını nasıl buldunuz?
Samet çok değişik bir profil. Yani Samet Akaydın beş veya altı sene önce T F F ikinci Lig'de oynuyordu. İnanılmaz bir çıkışı var. Bunu geçen haftaki programda da bahsetmiştim. Ve geldikten iki gün sonra ilk on bir, Fenerbahçe bir derbi mağlubiyetinin arkasından Antep'te sahaya çıkıyor. Zor bir deplasman. Kendi sahasında sadece iki mağlubiyeti var iki senede. Çok kolay değil. Hatalar yaptı maçın içinde yaptı. Ee, ki doğaldır hata yapması. Yani Samet, ben hep şunu diyorum. Samet Samet gibi oynadı. Samet arada sırada böyle ufak tefek sakarlıkları olabiliyor sahanın içinde ama duruşu, e, futbol oyun e, kuralları içerisindeki kavgası, saha içindeki kavgası, mücadelesi, ayağında topla yetenekli olması, e, savunmada toparlayıcı, sürekli baktım arkadaşlarıyla konuşuyor ediyor, o da güzel. E, heyecanlıydı ama ben iyi olduğunu düşünüyorum. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Çok kolay değil yani bir maçta hadi gel oyna, bu konsol oyunu gibi değil yani. Oraya o adamı koyduğunuz zaman yani otomatikman oynamaya başlamıyor. Bir süre geçmesi gerekiyor. Heyecanlı şöyle de anlayabilir bizi izleyenler. Maç sonrası bir görüntü var. Yayıncı kuruluşta belki dikkat etmişlerdir izleyenler, belki etmemişlerdir. Tribünler takımı çağırdığında Samet üçlü çektirmeye çalışıyor. Mert Hakan da arkasından gelip ne üçlüsü bizde öyle bir şey yok diyor. Bu bile heyecanın bir göstergesi. E sonra maç sonrası yine yayıncı kuruluşta dinledim. Samet'in o hırsı ve heyecanı gözlerinden okunuyordu. Ben buraya şampiyon olmaya geldim. Başka teklifler de vardı ama buraya inandım dedi. O anlamda ilk maçına göre ben gayet yeterli buldum. Umarım o ufak tefek sakarlıklarını azaltır bundan sonraki maçlarda.
Maçın sonuna en az on dakikalık oynanmayan süre ilave edildi. FIFA, Dünya Kupası'nda topun oyunda olmadığı tüm sürelerin maçın sonuna eklenmesini, hatta bu durumda gol sevinçlerinin dahi hesaplanması gerektiğini söylemişti. Gaziantep Futbol Kulübü maçının ikinci devresinde de değişiklikler, kırmızı kart ve tedavi süreleri vardı. on dakikalık duraklama süresiyle ilgili Beşiktaş As Başkanı Emre Koca da maç içinde bu süreyi gerektirecek bir durum olmadığını ve bunu yadırgadıklarını söyledi. Olaylı Sivasspor Galatasaray maçı ile ilgili herhangi bir yorumda bulunmadıklarını takip ettik. Bu açıklama ile ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Yani mesela ben maç oynanırken e, duraklamanın on iki on üç dakika olacağını kendimce tahmin ettim. Yani elimde bir kronometre vesaire yoktu ama işte bir sürü olay oldu soruda da geçtiği gibi. E, kaldı ki bu süreleri V A R odası tutuyor ve orta hakeme belirtiyor. Yani buna bir ekleme çıkartma belki daha fazla oluyor. Çünkü bu olabiliyormuş. Dünya Kupası da olmuş. Yani belki diyorlar ki ona on beş dakika o e, inisiyatif kullanıp orada onu on dakikaya on bir dakikaya düşürüyor. E, burada niye bu kadar yangın oldu? Fenerbahçe golü doksan artı birde attı. Aslında Sayın Emre Kocadağ'ın açıklamasına göre daha uzun olması iyi. Antep'in beraberliği yakalama şansı vardı kalan dokuz dakikada. Yani Fenerbahçe golü doksan artı onda atmadı. Ki Beşiktaş bu hafta Konya'da golü o son dakikada attı. Santrası yapılmadı golün. Ee, onun dışında evet Sivas maçından sonra Beşiktaş yönetiminin hiç sesi çıkmadı. Beni şaşırttı mı? Hayır. Çünkü ben hep e, şöyle bir abimin bana söylediği gibi bir şey var. Türkiye'de şöyle bir futbol, şöyle bir spor var. Fenerbahçe var ve Fenersizler var. Onların takımları hep değişebiliyor. Onlar futbolda başka takımlar, basketbolda başka takım tutarlar, voleybolda artık hangi spor varsa, kürekte, yüzmede neyse. Ee, biz hep Fenerbahçe'yi tutuyoruz. Hep Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçe'ye haksızlık yapıldığı zaman da hep sesimizi yükseltiyoruz. Keşke Sayın Emre Koca da e, Sivas Galatasaray maçının ardından e, bir tepki verebilseydi. O zaman ben bu tepkisinin samimi olduğunu düşünürdüm. E, bugünkü tepkisini tamamen kendi taraftarına e, şirin gözükme çabası olarak e, görüyorum ve düşünüyorum. Ee, ve dediğim gibi bu iş çok kolay. Bizim yönetimimiz Özgür Özaktaş da hemen akabinde bir cevap verdi kendisine. Çok kolay. Alsınlar maçın ikinci yarısını, açtırsınlar güvendikleri bir hakeme. Bir kronometre versinler, tutsun hakem. Bakalım kaç dakika çıkacak. Ondan sonra tekrar konuşuruz ama burada şunu bir daha söyleyelim. Fenerbahçe gol doksan artı birinci dakikada attı. doksan artı onuncu dakikada değil.
Spor Toto Süper Lig'de ilk devre sona erdi. Önümüzde on dokuz hafta ve oynanacak on sekiz maç daha var. on maçımızı deplasmanda, sekiz maçımızı ise stadımızda oynayacağız. İkinci devre ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya böyle bakıldığında evet, sanki hani ev sahibi olduğumuz maç sayısı az, avantajı kaybettik gibilerinden görüşler olabilir. Saygı duyuyorum ama bir defa şuna bakalım. Birçok İstanbul deplasmanı var. Yani işte bizim bu hafta Fenerbahçe deplasmanda gözüküyor. İşte Ümraniye'ye gidecek. Ee, gibi gibi. Ee, birincisi bu. E, derbi olarak şöyle düşünelim. Hem Beşiktaş hem Trabzon Kadıköy'e gelecek. E, bu önemli. Bu bir avantaj. E, onun dışında Fenerbahçe zor şampiyonluklar kazanmayı sever. Özellikle burada hemen akıllara iki bin on iki bin on bir sezonunun devre arasını getirelim. Herhalde kimse Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünmüyordu. E, Fenerbahçe ikinci yarıda on yedi on altı yaparak on yedi maç on altı galibiyet bir beraberlikle şampiyon oldu. E, demek ki Fenerbahçe bunları yapabiliyor. E, bence insanları bu arada belki az önceki soruda da e, diyorsunuz ya Beşiktaş yönetimi niye Fenerbahçe maçını dile getiriyor? Belki bundan korkuyorlar. Ya bu Fenerbahçe bunu daha önce yaptı, yine yapar mı acaba diye. Biz yapacağına inanıyoruz. Fenerbahçe çıkacak, fikstüre de bakmayacak, rakibe de bakmayacak. Çıkacak sahaya, oyununu oynayacak. Bu, se- bu sezon ve geçmiş sezonlarda her zaman yaptığı gibi tertemiz, lekesiz, pırıl pırıl bir şampiyonluk kazanacak. Benim Murat Aşık olarak inancım bu. Bundan en ufak bir sapmam yok. Hatta ben böyle zor şampiyonlukları, ya evet biz iki bin on üç iki bin on dörtte Nisan'da şampiyon olduk. Onun tadı bambaşkaydı. Ama böyle zor kazanılan şampiyonlukların tadı daha güzel olduğunu düşünüyorum ve öyle olacaktır diye düşünüyorum bu sezon.
Spor Toto Süper Lig'de ikinci devre hafta sonunda oynanacak maçlarla başlayacak. Önümüzdeki beş haftada futbol takımımız haftanın kapanış maçlarını oynayacak. Sizce bu bir tesadüf mü?
Kesin tesadüftür diyeyim. Yani ne diyeyim şimdi buna? <laughs> e, tesadüf demek fazla iyimserlik. Şöyle bir düşünelim yine. E, rakip takım teknik direktörü Okan Buruk e, böyle bir açıklama yapmıştı. Ya hep biz önce oynuyoruz. Niye bu Fenerbahçe bizden sonra oynuyor? İşte biz az dinleniyoruz, onlar çok dinleniyor. Öyledir, böyledir. Hatta ya dün bile Alanya Kupa maçından önce bile böyle bir açıklama yapmış. İşte Alanya bay geçti, biz maç oynadık, yorgunuz falan. Sağ olsun federasyon Galatasaray teknik direktörü ve yönetimine bayağı kulak veriyor. Bayağı onların istediklerini, onları mutlu etmeye. Özellikle Alanya maçından sonra, ligdeki Alanya maçından sonra o ligi bitirtmeyiz, oynatmayız açıklamasından sonra ligimiz tertemiz oldu. Pırıl pırıl. Temizlendi ligimiz herhalde şu an. Çünkü oradan hiçbir ses çıkmıyor bununla ilgili. Bu da dediğiniz gibi tesadüftür. Yani Galatasaray'ın istekleriyle, arzularıyla, talepleriyle alakası yoktur.
Diyorum ya, ne istiyorlarsa yapsınlar. Biz böyle bir zor şampiyonluk kazanalım. Hiçbir istediğimiz yapılmasın bizim. Biz çıkalım sahada güzel, net skorlu bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Buna bu arada ihtiyacımız da var. Evet, Antep'te kazandık. Düştüğümüz yerden kalktık hemen. Kafamızı kaldırdık. Şimdi net bir skor alıp e, yolu açmamız ve yolumuzda yürümeye devam etmemiz gerekiyor.
Son olarak Ümraniyespor maçını değerlendirelim. Rakibimizle sezonun açılış maçında üç üç berabere kalmıştık. Şu an son sıradalar. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Ya ligin ilk maçı enteresan bir maçtı. Yerinde izleme şansı da bulduk. Ee, ben çok o maçta şunu görmüştüm. Yani Ümraniye bir hazırlık yapılması zor bir takımdı. Alt ligden gelmiş, bizim hocamız yeni gelmiş. Çok analiz edememiştik onları. Ee, ve tabii ki tebrik etmek gerekiyor. Geldiler, bir puanı aldılar. Fenerbahçe'nin bu kadar yüksek beklentiyle başladığı bir sezonda. Ama şu an durumlar farklı. Ee, özellikle Ümraniye özelinde de farklı. Yani onların da içerisinin bayağı kaynadığı söylentileri geliyor. İşte üç kişiyi kadro dışı bırakmışlar. Yerlerine transfer yapmaya çalışıyorlar. En son eski kalecimiz Berke Özer'i aldılar kiralık olarak. Ee, ama can alıp can veriyorlar. Onların da başka dertleri var. Yani ligin dibinden kurtulmaya çalışıyorlar. Ligde kalmaya çalışıyorlar. Ama artık Fenerbahçe için özrü olmayan maçlar başlıyor. Telafisi olmayan maçlar başlıyor. Bu anlamda e, çok zorlanacağımızı düşünmüyorum ama futbol sahada oynanıyor. Futbolun güzel tarafı bizim önceden öngördüklerimizin her an değişebiliyor olması. İşte bir kırmızı kart, bir penaltı, bir sakatlık. Ama ben e, hem ilk yarıdaki maçı da e, oyuncularımızın ve hocamızın e, göz önünde bulunacağını düşünüyorum. Erkenden ipleri sıkı tutup e, güzel, net skorlu bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Buna bu arada ihtiyacımız da var. Evet, Antep'te kazandık. Düştüğümüz yerden kalktık hemen. Kafamızı kaldırdık. Şimdi net bir skor alıp e, yolu açmamız ve yolumuzda yürümeye devam etmemiz gerekiyor. Çubuklu Sevdamız programı bu hafta da sona erdi. Güzel, e, dolu dolu bir program oldu. Önümüzdeki hafta Ümraniye galibiyetinden sonra görüşmek üzere.